Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Yepyeni efsane bir evden kaçış oyununa hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bu oyunda yepyeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. O da şöyle, gerçek mi yoksa yalan mı arkadaşlar? Sizin yazdığınız bazı yorumları aldım ve ondan sonra onları yazdıklarınızı direkt yapmaya çalışacağım arkadaşlar, tamam mı? Bu yoruma, bu videoya, bu videodaki yorum kısmına inin. Yapmak istediğimiz bir şeyler varsa söyleyin. Abicim şuraya gidip bunu yaparsan böyle olur. Abi şöyle gidersen şunu yaparsan böyle olur diye yazın arkadaşlar.
Come on!
Ve bir tane de beğeni butonunu es geçmeyin. Efsane olur. Bir beğeni atarsanız bu bölüm böyle 5000 beğeni geçerse mükemmel ötesi olur arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Bir kardeşimiz demiş ki babasının odasındaki cımbız kilit ile gizli odayı açabiliyorsun demiş arkadaşlar. Tamam. Şimdi bunu bir deneyelim. Gerçekten öyle bir şey var mı yok mu? Hep beraber görelim arkadaşlar. Şurayı kapattım. Şöyle indim. Babası orada. Tamam. Şöyle gidiyoruz. Cımbız dediği büyük ihtimal şu. Nerede o? Aa bak şu. Bu gizli oda. Gizli odayı açabiliyorsun. Gizli oda dediği herhalde o kilitli olan oda var ya. Dur bak şimdi oraya gideceğiz arkadaşlar. Şu duvara, şu kapıyı açalım. Şunu aldım. Buradaki, tamam, buradaki çiçeği alayım ben mi? Aldım o çiçeği. Şimdi içindeki anahtarı alacağım. Aldım.
Is that noise coming from bedroom?
Koy şuraya. Heh.
I need to check.
Tamam.
I need to get back to my...
Görmez, görmez, görmez.
I need to hide somewhere quickly.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam. Şimdi anahtarımızı aldık. Çünkü anahtarı niye aldım arkadaşlar?
I hope I haven't forgotten anything.
O gizli odaya gitmem lazım. O gizli odaya gideceğiz ve ondan sonra şu cımbız kilit mi artık? Ne? Bunun adı ne?
Is someone was here?
Cımbız kilit mi? Baret de diyor. Herhalde bilmiyorum valla Türkçesi ne olduğunu bilmiyorum ama cımbız kilit demiş kardeşimiz. Onu deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım oradaki o odayı açacak mı?
I probably imagined it.
Hep beraber göreceğiz arkadaşlar.
Phew.
Hadi abicim. Geçti mi?
I thought I was done for.
Gitti mi? Gitti. Tamam, çok güzel. Şimdi arkadaşlar şuralarda bakalım da buraları es geçmeyelim. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Hatta buranın şöyle şeyini açalım da tam görelim. Araba anahtarı çok güzel. Tamam. Şimdi buradan çıktık. Şimdi şöyle şurayı kapattım. Babası orada maç seyrediyor. Buradan buraya geldim. Aa! Bu odanın kilidi değil. Vallahi değil. Bu buranın kilidi değil.
All right, I have to
How do you survive?
Aha annesi geliyor. Annesi geliyor, bekle.
plans.
Annesi şeyi sulayacak arkadaşlar. Dur bakayım bir geçsin şu ablamız. Hadi ablam geç. Thank you. Ablam gitsin. Tamam, gidiyor dışarı. Ben bir şuraya bakayım arkadaşlar. Belki buralardan buluruz o anahtarı. Çekiç var burada. Tamam, çekiç de işimize yarar. Sıkıntı yok. Şuralara bakalım. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Aç. Burada bir şey yok.
See, you can do it!
Burada bir şey yok.
Why don't you always play like this?
Burada bir şey yok. Abi bomboş. Babası da ne bağırıyor içeride be. Onlarda da bir şey yok. Şurada bir şey yok. Şunu açarsam cam düşer. Orayı açmıyorum. Şu tarafa hızlı bir şekilde geçtim. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Al. Hadi lan bir şey çıktı. Bir anahtar çıksın be.
Kapat kapat kapat. Burada da bir şey. Abi her yere baktım ha. Kadın dışarıdayken yemin ederim. Kadın mı geldi lan? Oha, babası bağırmış. Tamam tamam.
Something's pressing.
Aa, babası tuvalete gidecek. Her şey okey, her şey okey, tamam.
I'll go to the toilet.
Gir buraya, tamam. Şimdi arkadaşlar abi bir sürü şey mi oldu ya? Gizli oda dediği orası herhalde. Başka bir yer olamaz arkadaşlar. Gizli oda. Herhalde orası. Dur bakalım be. Şimdi babası bir tuvalete gitsin. Ondan sonra yapacağız arkadaşlar. Bakalım buralarda bir şey var mı? Burada abi ben buralara hiç bakmadım ha. Buralara baktık mı?
Maybe.
Hatırlamıyorum. Burada da bir şey yok. Anahtar tam lazım olacak zamanda anahtar çıkmıyor arkadaşlar. Şansımızı görüyor musunuz? Anne dışarıda mı? Anne içeri girmiş. Tamam güzel. Ama babası tuvalette, babasının geçmesini bekleyeceğiz. Hatta hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Babayı bir odaya gönderelim, tamam mı? Komple odaya gitsin. Hadi hadi. Aç bilgisayar. Tamam, elini yıkıyor babası şimdi. Andrew 2002. Güzel. Gir şuraya. Babasına bir mesaj gönder. Fırla babası. Hadi bakayım. Gidiyor bak, gidiyor şu an. Heh. Hadi fırla.
Who needs me there anyway?
Geçiyor şimdi arkadaşlar. Gidiyor, tamam. Gitti mi? Gitti. Güzel. Şimdi arkadaşlar. Bu buranın anahtarı değil. Şuraya bir bakmam lazım. Burada anahtar manahtar çıkar mı? Burada bir şey çıkmadı. Ampul çıktı. Güzel. Burada da anahtar yok. Anahtar şunun içinde deme sakın. Tam burada çekiç şey çivi var. Burada bir şey yok. Kapat. Kapat kapat. Ben nasıl? O zaman şey yapmam lazım. Burayı açmıyor değil mi bu? Ha, bu burayı mı açıyor? Ha tamam. Gizli odayı diyor. Tamam burası. Bu da açıyor. Ha, tamam tamam, ben yanlış anladım. Ben oradaki aşağıdaki küçük tüneli diyor zannettim. Ben yanlış okumuşum ya. Gizli odayı açıp bak. Babasının odasındaki cımbız ile gizli odayı açabiliyorsun demiş. Tamam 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 tamam. Böyle. Yalanmış arkadaşlar, öyle bir şey yok. Devam ediyoruz, hadi bakalım başka ne varmış. Bir kardeşimiz demiş ki odadaki dolabı açarsan yanına saklanırsan annesi seni bulmuyor demiş. Odadaki dolabı açarsan yanına saklanırsan annesi seni bulamıyor.
Just score already!
Bu mu? Burada %100 görür. Aa şurası. Şimdi ben böyle yaptım mı? Böyle bulmuyor mu? Ya denedik mi bunu biz? Dur bir deneyelim arkadaşlar. Gerçekten öyle bir şey var mı?
Huh? Aha!
Heh, gördü beni. Bakalım beni böyle görecek mi?
Stop!
Hani be? Oy tokat da yedim ha. Tokat da yedim.
Grab the broom and get to it!
Arkadaşlar.
I don't want a single speck of dust left.
Yakalanıyormuşum. Vallahi bir an var ya, bir an inandım dedim yakalanmayacağım dedim ama yakalandık arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şunları sil, şunları sil, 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 sil. Sil, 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 sil. Ah, ah, ah. Devam, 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 devam. Ablam oldu mu? Buraya hızlı bir şekilde sardırıyorum arkadaşlar. Siz görürsünüz zaten temizlediğimi.
Thank you. Hadi bakalım arkadaşlar, tekrardan içeri giriyoruz. Tamam, bu da olmadı. Bakalım daha ne varmış. Buzdolabı ne? Buzdolabının arkasına geçip açarsan yukarıya uçuyorsun. Buzdolabının arkasına geçeceğim. Oradan açacağım, yukarı uçuyorum. Yukarıya uçuyorsun. Harbi mi lan? Öyle bir şey var mı? Dur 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 dur. Dur, annesini dışarı gönderelim. Tamam. Coming der.
Wait a minute.
Wait a minute demiş. Tamam. Bir gitsin arkadaşlar. Bu buzdolabın arkasına geçip açarsan yukarıya uçuyorsun.
Oh, missed.
Buzdolabın arkasına. Şuraya mı? Oh! Oh! Ulan! O neydi? O neydi? Gördünüz mü? Dur arkadaşlar, orada bir şey var.
Why don't you always play like this?
Burada bir şey var. Buzdolabını açtım arkasına. Havaya uçmadım ama duvardan öbür tarafa geçtim. Oo, dur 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 dur. Dur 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 dur. Buradan bir şey açabiliyor muyum bundan? Cımbız mımbız. Cımbız şeyle. Buradan açılmıyor değil mi? Dur. Tekrar zile basacağım arkadaşlar. Bu anneyi tekrar dışarı göndermem lazım.
I'm coming.
Heh, hadi git ablam. Hadi hadi. Bu sefer yukarı uçacağız arkadaşlar. Var böyle bir şey var mı? Hadi ablam geç. Heh, geçiyor. Heh, babası da odaya gidiyor. Süper.
Needs me there.
Tamam gitsin. Olmadı. Oy olmadı. Hadi. Ay bu değil. Hadi uçuyorum ben. Ha, uçamıyorum. Oh be, uçuyorum zannet. Uç yukarı. Nasıl yapacağım ben bunu ya? Şöyle. Şöyle. Yakalanacağım ha. Kapat kapat kapat. Kapat. Allah! Ödüm koptu.
Don't move!
Yakalama kız beni. Vallahi yakalama. Şurada iki tane karpuz yiyeyim dur. Oo, karpuz yiyorum. Karpuz yiyorum vallahi, karpuzları yiyorum. Yakalandık nasıl olsa arkadaşlar. Yii. Hayır hayır hayır, yakalama. Tokat yedik. Vallahi yedik.
Come on, get to it and make sure the floor shines.
Tamam, temizliyorum anne, temizliyorum. Burayı hızlandırıp bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Bir an var ya uçabilirim zannettim ya.
Vallahi uçsam efsane olurdu var ya. Bir an uçtum zannettim.
Come on, come on!
Duvardan geçtim, bir daha geçemedim. Geçsem var ya mükemmel olurdu. Tamam temizledim anne. Sen ne biçim yemek yapıyorsun ya? Vallahi yemek mi yapıyorsun? Araba mı tamir ediyorsun belli değil.
Good job. Go to your room.
I'll come check on you later.
Hadi gidiyorum hadi. Hadi görüşürüz. Bu da olmadı arkadaşlar ama bir an inandım ha, dedim ki tamam bu olur. %100 olur dedim ama olmadı. Bakalım ne demiş. Bilgisayarda oyun oynayabiliyorsun. Harbi mi? Bilgisayarda oyun oynayabiliyorsun. Bilgisayarda oyun oynayabiliyorsun. Harbi oyun var mı bilgisayarda? Aç bakayım. Dur bakalım be. Oyun var mı bilgisayarda? Dur bakalım arkadaşlar, hep beraber görürüz. Gerçekten varsa var ya mükemmel bir şey ya. Zannetmiyorum ya. Ya mesaj gönderebiliyoruz. Dur bakayım bir. Andrew 2000 oh 2000 aa yazamıyor. 2002. Andrew. Mesaj gönder babasına. Ama babasına mesaj göndereyim. Tam gönderdim. Annesine gönderemiyorum. Başka bir şey yok burada. Tamam kapattım.
Who needs me there?
İnternet yeri var. Tamam. Onu da geçtim. Müzik var. Müzik açmayacağım. Çöp diyor. Termal. Burada o şeyleri yazıyorduk. Aa! Bu mu oyun yoksa? Hadi be. Basıyorum. Oyun mu bu? Aha. Vallahi oyun. Demoyu oyna diyor. Yok ya, burada oynayamazsın herhalde.
My work took a little bit more time to.
Abi böyle bir şey var mıydı oyunda? Oyunun içinde oyun oynuyorum. Aa, benim şu an. Cage is locked diyor. Aha burada. Şunu aldım. Açtım. Oyun içinde oyunu. Ben
I have to leave this place.
buradan kurtulmam lazım diyor. Abi oyunun içinde oyun oynuyoruz.
All right, I have to water the plants.
Ha, annesi dışarı çıkıyor. Oyun oynadığımı görmesin kadın.
See, you can do it! Why don't you always play like this?
Şimdi arkadaşlar. Bu ne? Wire break ha. Burayı kapatmam lazım. Bu odadan çıkmam lazım bir şekilde. Şu control panel off diyor. He, bunun elektriği mi yok buranın? Şu mu? Oo, elektrik veriyor buraya. Allah Allah, kapat kapat. Kapat. Burada bir şey yapamıyorum. Kapıyı açamıyorum. Öbür tarafından kilitli diyor kapı. Şuna bassam. Power off diyor. On power diyor. Power, ha, elektrik yok.
I would show them how it's done.
Oo, biri yemek yemiş burada. Bunlar olmuyor. Bu da yok. Bir şey yok. Ampul. Al burada. Alamıyorum. The board is clamped into the vice diyor. Ha, şu vice'den kurtarayım. Vice'den kurtar. Şu tahtayı almam lazım. Şimdi aa, bu ne? İplik. Aha. Aha. Numara 1987. Buradan düştü. Bu buranın çıkışı mı yoksa? Arkadaşlar vallahi oyunun içinde. Bu gerçekmiş arkadaşlar. Buna bir alkış. Vallahi felaket. Oyunun içinde oyun varmış lan.
Come on, come on!
Ana. Biri mi geliyor? Ha, annesi mi dışarıdaydı? Ha, oyun oynadığımı görmesin kadın vallahi. Aa, çekiç. Vallahi çekiç var burada. Tamam. Burada bir şey yok. Buradan çık. Kilitli. İçeride biri mi var? Şurayı aç. Aa, anahtar var burada bak. Anahtarı almam lazım. Nasıl alacağım? Dur bakayım bir. Nasıl yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz? Panel is turned off diyor. Ben bunun elektriğini nereden çalıştırabilirim?
Good job! I see you can do it!
Ha, buradan. Şunu bir şekilde tamir etmem lazım arkadaşlar. Yapışkan bir şey yok mu? Dur. Şu ne? Burayı tut. Gizli. Bu ne?
Here we go again.
The handle is stable to the wall demiş. E çıkart. Nasıl çıkartacağım bunu? Bunu bir şekilde çıkartmam lazım. Buraya içeride duruyor diyor. Aç. Aa, şu anahtarla burayı açamam mı? Öbür tarafından kilitli diyor. Babasına mesaj geldi.
Who needs me there?
Şu çekiçten şunu aç. Ha, burayı nasıl açacağım arkadaşlar? Başka bir şey var mı burada? Odadan çıkmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çöpün içinde. Yok. Duvar. Yok. Şurası.
Shit.
Aa! Aa, biri var. Who's making the... Aç lan! Adam gelecek. Adam gelecek. Şunları al. İpi al. Yakalandık. Biri mi geliyor? Vallahi biri geliyor. Allah biri geliyor. Allah! Koş! Oy, ödüm koptu. Ödüm koptu. Adam geldi. Adam geldi oradan. Nasıl yapacağız bunu? Burayı kırdım mı? Abi ben o anahtar kilidini... Dur dur dur. Dur, aa burada bak burada. Bunu aldım. Belki bu oyunu çözersek oyundan... Bu burayı açmıyor mu? Camın arkasında bu camı kesinlikle kırmam lazım o zaman.
I need to go pee.
Babası tuvalete gidecek. Tamam gitsin o. Bu anca burayı açıyor herhalde. Aynen burayı açıyor. Başka bir yere açmıyor. Şimdi arkadaşlar. Nasıl yapacağım ben bunu? Düşünüyorum düşünüyorum. Bunu bir gün burayı çözmemiz lazım arkadaşlar. Buradan elektrik çarptı mı bu buradan gelemez herhalde he? Dur bakayım bir. No power panel turned off diyor. Babası çiş yapıyor arkadaşlar. Onun sesi öyle geliyor. Yanlış anlaşılmasın. Nasıl yapacağız? Aa, ben bunu hiç bilmiyorum ki. Burada çekiç var. Tamam, o çekici aldım. Tamam, burada bir yazı var. Tamam, onu da aldım. Tamam, 1900... Aynı yazı mı? Aynen 1987 diyor. Aa, bu ne? Bir şey var zannettim ya. Bunlar ne? Bunları da alamıyorum. Arkadaşlar ben buradan bir şekilde çıkmam lazım. Ben bunu çözersem çıkarım ha buradan. Ama şimdi bunu vurdum adam gelecek. Nasıl yapacağız onu? Şunları da alamıyorum. Abi her yere baktım. Bir şey kalmadı ki. The handle is stable to the wall diyor ya. The handle is stable to the wall. Tamam anladık da. Abi buradan çıkamıyoruz. Aşağıda da bir şey yok. Bilemedim. Vallahi bilemedim. Şunun arkasında bir şey yok.
Come on!
Tamam ben o camı kıracağım tekrardan. Şu power'ı aç. Tamam. Elektrik çarpıyor. Adam belki geldi mi elektrik çarpar.
Who's making that noise?
Ben değilim. Ben değilim baba. Ben değilim.
Right. I have to go water the plants.
Şuraya saklansam olur mu? Beni görmez belki. Beni görmez belki arkadaşlar. Görmez herhalde.
Here we go again.
Geldi.
Well, wait a second.
Aa, beni görmüyor. Beni görmüyor.
Something's wrong.
Beni görmüyor.
This room couldn't fall by itself.
Beni arıyor. Vallahi beni arıyor. Ne oldu?
Ne oldu? Kapı aç. Adama elektrik çarptı ha. Adama elektrik çarptı. Aa, tekrardan bak bir tane daha var. Dur. Bir şey düşmedi. Şurada sanki bir şey var. Abi dur, anahtar. Bak şu an anahtar aldık arkadaşlar. Anahtarımız var ama bu anahtar neyi açıyor? Şurayı mı açıyor lan? The panel is turned off.
What an idiot!
Şuna. Step. Abi bu neyin? Bu neyin anahtarı? Benim görmediğim bir yer mi var? Wire is break diyor. Şu mu? Şu mu? Çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Arkadaşlar. Şura. Şu. Abi hiç gidecek hiçbir yer yok yani, bir yer olsa. Dur lan, bu kapı yok mu? Kapının anahtar.
Well,
Abi vallahi kaldım burada. Kaldık burada ya, ne güzel. Tamam, bu lockpick'ten burayı açtım. Tamam, bu buranınki. Tamam, burayı anladık. Buraya girebiliyoruz. Tamam, buradan çıkabiliyoruz. Tamam. Şu anahtar neyin anahtarı? Car key diyor. Car key.
all missed.
Neyse biz bunu sonra şey yapalım arkadaşlar. Ben vallahi bilmiyorum. Buradan dışarı çıkacağım ama çıkamıyorum ki. Şunu bir şekilde almam lazım. Bunu da alamıyorum. Bu da burada kaldı. Stable bak. Stable diyor. Hiçbir şey yapamıyorum. Alamıyorum da. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz oyundan çıkalım. Şunu alabilsem. Şuradan şurayı bir şekilde açabilsem. Şunu şuradan alacağım da alamıyorum. Yok yok, devam ediyoruz arkadaşlar. Vallahi oyun varmış.
Forward! Come on, come on, come on!
Oyundan nasıl çıkacağım? Şöyle. Heh. Tekrardan çıktık oyundan. Tamam. Vallahi güzel oyunmuş arkadaşlar. Ben bu oyunu çözmem lazım. Eğer oynamamı istiyorsanız söyleyin. Şimdi başka bir kardeşimiz ne demiş? Demiş ki arabanın üzerinden çıkıp dışarıya kaçabiliyorsun demiş. Arabanın üzerinden. Aa biz hiç denemedik lan. Arabanın üstüne çıkıp da şuradan at. Dur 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 dur. Biz bunu hiç denemedik ha. Dur. Şimdi buraya ben bir duman yapmam lazım arkadaşlar. Annesi bir gelsin.
Wait a minute.
Tamam anneciğim geç hadi bakalım. Çık dışarıya.
All missed.
Çıkıyor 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 çıkıyor. Hah çıktı. Oo bayağı hızlı gidiyor ha. Vallahi hızlı gidiyor. Gel buraya. Çabuk aç şunu.
I need to create a smoke screen.
Şöyle biraz duman yapalım şuraya. Kapat. Tamam duman oldu arkadaşlar. Şimdi annesi girer içeriye. Şuraya saklanalım. İçeri girer. Ondan sonra pencereyi açar dışarı çıkarız arkadaşlar. Bir de oraya deneyelim. Bakalım oradan olacak mı? Hadi. Geçiyor. Geçti içeriye.
Oh, damn!
<laughs> Heh.
<laughs> So much smoke!
Şimdi gider pencereyi açar arkadaşlar. Açsın pencereyi. Biz de bir şekilde çıkacağız. Dur bakalım. Bekleyelim. Şimdi pencereyi açıyor. Duydum pencerenin kapısını. Penceresini açtı. Tekrardan yerine gidiyor. Geçti mi? Heh, geçmiş güzel. Pencereyi açmış. Çok güzel.
How much longer?
Çıktım dışarıya. Tamam. Mükemmel olsun. Şimdi buradan geldim. Bunlarla hiç uğraşmayacağım arkadaşlar. Direkt arabaya gideceğim ve bakalım öyle bir şey olacak mı olmayacak mı hep beraber göreceğiz. Aa bu burayı bir şey açabiliyor mu?
Bir sürü anahtarım var ha. Çekiç. Lamba. Işık. Yok. Tamam. Köpek. Sende ne var? Tahta var. Başka ne olsun? Şimdi arabanın üstüne nasıl çıkacağım? O var arkadaşlar. Dur bir şekilde buraya çıkmam lazım. Arabanın üstüne çık. Hayır hayır. Çık arabanın üstüne çık. Çık lan. Çık geliyorlar. Lan çık. Hayır. Çık. Abi çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Dur dur koş koş koş. Koş vallahi geliyor babası koş. Koş geliyor. Hayır be. Niye çıkılmıyor? Atlayamıyorum ki. Ah be. Ha babası geliyor. Babası yavaş ya. Baba vallahi yavaş. Dışarıdaki çocuklar yardım edin. Köpek sen de yardım et lan. Havlama. Annesi de gelir şimdi. Şu arabanın üstüne niye çıkamadım ya? Çık. Çık. Arkadan çık. Çık şuradan tırman. Aa, tırmanamıyorum ki. Değilim diyor. Abi babası yaklaştı. Babası yaklaştı. Çık şunun üstüne. Çıkamıyorum, çıkamıyorum. Kapıyı açın. Açın şu kapıyı.
Gotcha! How many times do I have to repeat?
Ah be. Kardeşimiz demiş ki abi canavarı çağırdıktan sonra annesi dışarı çıktı mı annesini yakalıyor demiş arkadaşlar. Bir deneyelim mi? Dur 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 dur. Aç. Cloud muydu neydi ya? Abi unuttum vallahi ya. Cloud Spawn mıydı? Dur bakayım be. Colt muydu? Cloud muydu? Dur bakayım bir deneyelim. Dışarıda annesini yakalıyor. Andrew 2002. Cloud muydu ya? Cloud Spawn. Böyle miydi? Yes. Tamam. Tamam canavar geliyor. Şimdi. Şimdi önce bir zile basmam lazım. Cloud gelir az sonra arkadaşlar. Tamam zile bastım. Annesi bir girsin.
Wait a minute!
Şimdi annesi girdikten sonra dumanı açacağım arkadaşlar. Dışarı pencereye çıktıktan sonra annesi arkamızdan bir koşsun. Bakalım canavar gerçekten yakalıyor mu yakalamıyor mu hep beraber göreceğiz. Geç ablam. Heh, çok güzel. Beğeni butonları unutmuyorsunuz arkadaşlar. Eğer halen beğeni atmadıysanız, buraya kadar izlediyseniz bir girip bir beğeni atarsanız çok ama çok mutlu edersiniz beni arkadaşlar.
I need to create a smoke screen.
What an idiot!
Heh, tamam. Açtım dumanı arkadaşlar. Tamam, annesi geri gelsin. Şimdi bu canavar annesini yakalatacağız. Bakalım gerçekten öyle bir şey var mı yok mu? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Kapat şurayı. Şuralara hiç bakmadım. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Oh, damn!
Tamam, annesi pencereyi açıyor şimdi arkadaşlar. Şimdi ben o pencereden çıkacağım. Annesi de arkamızdan gelsin. Gerçekten öyle bir şey olacak mı olmayacak mı bak göreceğiz arkadaşlar.
Longer!
Allah! Annesi! Ödüm koptu lan. Vallahi ödüm koptu lan. Annesi canavarı görmüş, bak baba nereye gelip saklanıyor. Ne oldu kız? <laughs> Nasıl? Kız korkma. Dur babası gelsin o zaman. Bekle. Babası gelsin. Dur. Babası gelsin. Şişt gel lan.
If I move while crouching, my parents won't hear me.
Hello. How are you? Geliyor. Tamam.
Come here!
Heh, babasını ya. Oo, annesi odada. Babasını da burada canavar yakalarsa. Üf. Nerede babası?
Dur bakayım be. Allah pencereden geldi.
Stop right there!
Koş. Koş lan. Ayrı daha hızlı koş. Aa canavar burada. Canavar. Canavar gel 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 gel. Gel şu babasını yakala. O babası çok hızlı koşuyor be. Babası çok hızlı koşuyor. Canavar babasını yakala. Geliyor geliyor geliyor. Canavar getireceğim. Yanına getireceğim. Bekle orada. Direkt canavarın yanına gitmem lazım arkadaşlar. Geliyor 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 geliyor. Gel gel biraz daha hızlı koş. Biraz daha hızlı koş. Hadi. Canavar nerede? Ha vallahi burada. Gel canavar gel. Gel. Canavar gel. Canavar gitme. Canavar gitme. Ya niye gidiyorsun ya? Canavar niye gitti be? Buraya doğru gel. Arkamda, halen arkamda. Geliyor geliyor geliyor. Bir tur attıktan sonra canavar yaklaşır arkadaşlar. Dur dur geliyor. Tamam canavar gelsin. Bir tur attıktan sonra babasını yakalarsa var ya, düşünsenize annesi tuvalette. Babasını da bu aldı. Aa gel lan gel, gitme lan. Lan gitme, gel buraya. Gel lan. Yakala şu arkamdakini. Abi. Biraz yaklaşsa. Aa, bu babası da hızlı koşmaya başladı. Vallahi hızlı koşmaya başladı. Biz daha hızlı koşuyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, koş. Canavar gel. Ya nereye gitti bu ya? Niye uzaklara gidiyor bu? Babası yaklaşıyor. Nerede? Bak gel lan buraya gel. Gelsene. Niye gelmiyor bu? Vallahi bir an var ya babasını yakaladı zannettim ha. Vallahi babasını yakaladı zannettim. Canavar yaklaşmıyor arkadaşlar. Babası arkamızdan gelince bak yaklaşmıyor. Aha vallahi geliyor. Gel lan. Gel lan gel gel. Gel buraya. Gel oğlum. Bak arkamdakini yakala. Gel. Gel. Yakala babasını. Al babasını. Hadi be. Hadi be. O kadar yaklaşmış. Dur dur dur. Oy babası çok yaklaştı arkadaşlar. Biraz daha hızlı koşmam lazım. Koş. Koş. Aha gel oğlum. Gel oğlum. Ha gel buraya. Gel buraya. Gel. Al şunu. Al şunu. Yakala şunu. Yaklaşıyor. Yaklaşıyor. Yaklaşıyor arkadaşlar. Bir saniye. Bir saniye yaklaşıyor. Koş. Bu sefer yakalattık ha. Aha gitme. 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 Gel. Gel. Abi gel buraya. Nereye gidiyorsun ya? Neyse yakalasın.
Gotcha!
Yakalamıyor arkadaşlar. O kadar gezersek gezip yakalamıyor.
Come on! Run 3 laps around the house.
Gel. Canavar gel yanıma. Gel yanıma. Gel. Heh, gel buraya. Gel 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 gel.
I said run!
Tamam koşacağım, bekle. Canavar gel. Gel buraya. Şuradan çıkamam mı lan? Tamam koşuyorum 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 tamam. Lan canavar yaklaşsana biraz ya. Babasını yakalattıracağım da yaklaşmıyor ki.
Tamam yapıyorum. Koşuyorum.
I hate running.
Aynen ben de sevmem pek koşmayı ya. Vallahi billahi. Arkadaşlar babasını yakalatsak bir şekilde çok güzel olacak ama gelmiyor ki. Ah gitmiş.
I said run!
Oo, ta öbür tarafa gitmiş arkadaşlar. Koşmuyorum lan.
Come on, come on, faster!
Koşmuyorum lan. Koşmuyorum. Buradan çıkacağım ya. Şuradan çıkacağım. Çık şuradan. Çık şuradan. Atla. Çık. Koşmayacağım. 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 Şu köpek sen de elindekini ver bana. Vermiyor ya. Çık şuradan. Canavar neredesin? Şurada açılmıyor ki. Koşmayacağım, koşmayacağım. Boşuna baktım. Canavar gel buraya. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Bir gelse buraya. Babası da arkadan gelse, arkasından yakalasa. Bak bir şey yapmıyor ha, öyle dikiliyor orada. Canavar nereye gitti?
I am not going to tolerate this anymore.
Tokadı yedik. Tokadı yedik.
Gotcha!
Şak.
This is the third time already.
İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka bölüme görüşürüz. Yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir tane de beğeni atarsanız çok mutlu edersiniz. Görüşürüz.